Adana'da terör örgütü P K K adına korsan gösteri hazırlığında oldukları, daha önce yapılan korsan gösterilere katıldıkları, sosyal medyadan örgüt propagandası yaptıkları öne sürülen şüphelilere yönelik düzenlenen operasyonda yirmi beş kişi gözaltına alındı. Adana Cumhuriyet Başsavcılığı, terör örgütü P K K K C K adına yasa dışı korsan gösteriye katılan, polislere molotoflu saldırı düzenleyen ve Abdullah Öcalan'ın yakalanmasının sözde yıl dönümü nedeniyle sokakta eylem yapacağı tespit edilen otuz kişi hakkında gözaltı kararı verdi. İl Emniyet Müdürlüğü söz konusu şahısların evlerinin bulunduğu sokağa önce zırhlı araçlarla girdi, ardından özel harekat timleri gelerek yoğun güvenlik önlemi aldı. Görüntülerde özel harekat polislerinin top başıyla kapıları kırıp evlere girmesi, zanlıları gözaltına alması yer alıyor. Adana'da silahlı yağma, yaralama, kumara yer ve imkan sağlama, fuhuşa teşvik ve aracılık etme suçlarından yirmi yıl altı ay hapis cezasıyla seksen iki bin beş yüz lira para cezasıyla iki bin on dört yılından bu yana aranan kadın yakalandı. Adana Emniyet Müdürlüğü, silahla yağma, yaralama, kumara yer ve imkan sağlama, fuhşa teşvik ve aracılık etme suçlarından yirmi yıl altı ay hapis cezası ve seksen iki bin beş yüz T L para cezasıyla iki bin on dört yılından bu yana aranan Arzu İnci'nin Çukurova ilçesine bağlı Yurt Mahallesi'nde olduğunu tespit etti. Adresi belirlenen İnci, yapılan baskında polis ekiplerince yakalandı. İzci, emniyetteki işlemlerinin ardından önce adliyeye, ardından cezaevine gönderildi. Mersin'in Erdemli ilçesinde korona tedbirleri yüzünden eğitimlerine online devam eden çocukların internet altyapısına dadanan hırsızlara harçlığımızı verelim, kablolarımızı kesmeyin diyerek çağrıda bulunduğu olayla ilgili polisin yürüttüğü çalışma sonuç verdi. Çeşitli suçlardan kaydı bulunan üç kablo hırsızı yakalandı. Adliyeye sevk edilen üç zanlı çıkarıldıkları mahkemece denetimli serbestlik şartıyla serbest bırakıldı.
Yani zorluk çek zorluk çekiyoruz, internetten giremiyoruz. üç beş için kabloları çalıyorlar. Dersten geri kaldık, ebeye giremiyoruz. Yan derse giremiyoruz ders. Dersten geri kaldık. Herkesin celali var burada. Burada bir sürü çocuk yan derse giremiyor. İnterneti çaldılar. üç beş kuruş için interneti çalıyorlar. Yani niye çalmalarına gerek yok ki? Burada bir sürü çocuk var. Onların da çocukları yok mu? Onların da e, anne, karısı falan yok mu? Onların çocukları da can.